Ses çıkarmak, bağırıp çağırmak herkes için kolay veya federasyona baskın ziyarette bulunmak. Ama onların sonucunda olanları görüp doğru davranmaya devam edince, bunların sonucunda olanları gördüğümüzde bu işe dur diyeceğiz artık. Bunu buradan net bir şekilde ifade ediyorum. Bunları yapanların, gerçekten Türk futboluna kötülük edenlerin, çünkü her zaman iyilik kazanacak, buna eminim. Kötülük edenlerin sorumluluklarını yerine getirmeyenlerin sonuçlarına katlanması gerekiyor. Bunların hepimiz, sadece bizler değil, tüm futbol ailesi takipçisi olması gerekiyor. Sadece bize yapılırken değil dedik biz bunu. Başkalarına yapılırken de takipçisi olunacak.
Ya sanmıyorum, beni kastettiğini düşünmüyorum. Yani Erden Bey de iyi bir çocuktur. Dün tabii 10 kişiyle 2-1 maçı alınca konuşmak başka türlü, maçı kaybettiğimi konuşmak başka türlü olabilir. Genç arkadaşlar, o da öğrenecek, söylediği lafların nereye gidip gitmediğini bilecek. Bana öyle bir söz söylemeye tevessül edeceğini düşünmüyorum. Öyle bir yapıda bir arkadaşımız değildir. O zaman direkt söylesin, ben de direkt cevap vereyim. Şimdi derse ki abi ben sana bir şey söylemedim, sen beni niye muhatap aldın diye. Öyle yok, yandan dolanmak yok. Direkt söylesin de söyleyecekse. Sanmıyorum da, üstüme de alınacak da bir şey yok. Ben efendi gibi sorunları gidip TFF'de çözen biriyim. Çıkıp mikrofonlarda bağırıp çağırmıyorum. Buradan da mesaj kime gidiyorsa o alsın. Teşekkür ederim.
O dakikadan sonra, yani o 10 kişi kaldığımız dakikadan sonra maçı farklı da kazanabilirdik, farklı da kazanabilirdik. Hiçbir sorun değil. Ondan sonraki pozisyonlara bakılmasının bile önemi yok. Tabii ki televizyonlarda ondan sonraki pozisyonlara da bakılıyor ama hiçbir gereği yok. Kasten yapılan hata varsa niyet sorgulanmaz. Kasıt varsa niyet sorgulanır. Niyetlerin de sorgulanmasını bekliyoruz. Bu kasıtlar sadece bize karşı değil, daha yeni seçilmiş federasyonun bence yönetim tarzına da yapılmak isteniyor. Bunun da altını çizmek istiyorum. Çünkü yürütülen bu doğru diyeyim sistem, bizim kendimizin uyguladığı muhatabımıza konuşma sistemi aslında çok doğru. Yoksa Türk futbolunun gelişmesi için futbolun ailesinin tüm paydaşlarına destek vermek gerekiyor. Ama biz böyle yapmaya çalışırken tamamen kasıt içeren davranışlar olduğu müddetçe biz bunu yapmayacağız. Ve bundan sonra da paylaştığımız şeyleri ve böyle şeyler olduğu müddetçe çıkıp gereken şeyleri söyleyeceğiz. Sadece söylemekle de kalmayacağız. Onu da belirteyim. Kimsenin ne bize ne başka takımlara, tabii ki kendi hakkımızı savunacağız, zarar vermesini kabul etmiyoruz. Gereken Devre arasında da gereken tüm konuları ilettik. Bundan sonra da randevu alıp yine gerekenleri bu maçla ilgili teker teker ileteceğiz. Galatasaray, tekrar ediyorum, her maçtan sonra hakemleri yenmek zorunda değildir. Bugün aslan gibi mücadele edip bu kadar kast içeren, sadece 10 kişi kalmak değil, penaltılar var, ortada fauller var, neler neler var gözünün önünde olan hakemin. Kast olmasa bunun olması mümkün değil. Kastedenlerin hepsinin niyetinin sorgulanması gerekiyor. Biz bundan sonra sorgulayacağız. Bunun böyle bilinmesini rica ediyoruz. Ve her zaman Galatasaray üslubuna yakışır bir şekilde bunları anlatacağız. Bu bir şekilde son bulacak. Buna eminim. Ama son bulana kadar, sonuna kadar bu anlamda mücadelemizi her platformda devam ettireceğiz. Bunu da herkesin bilmesini isterim.